İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler herkese. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün 3 Nisan Perşembe günü A101 marketlerdeki aktüel ürünlerini hep beraber inceleyeceğiz. Bu videoyu inanın 5 saate yakın bir sürede sizler için hazırladım ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. 3 Nisan kataloğunu ilk kez ilk saatlerinde YouTube'a yükleyen kanal İndirim Fırsatları. Bu emeğimin karşılığında lütfen bir abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçiyorum vaktinizi almadan. Efendim çok amaçlı aktivite koltuğu geliyor. Ürünler vakumlu bir şekilde yollanacak. Bu ürün özellikle bakın hem böyle bir koltuk şeklinde 3 kişilik sanırım oturulabiliyor. Hem de aşağıdaki görseli de koydum. Böyle yatay bir şekilde bir alan haline de getirilebiliyor. Fiyatı ise 9999 yani 10.000 TL. Kadın düğmeli çizgili pijama takımı geliyor. Small, medium, X large bedenleri var. Fiyatı ise 449 TL. Efendim kadın saten dantelli şortlu takım geliyor 249 TL. Kadın saten dantelli sabahlık geliyor 199 TL. Saten gecelik geliyor, siyah rengi de mevcutmuş. Gördüğünüz kırmızı 179 TL. Erkek sporcu tişörtü geliyor. Medium large, X large bedenleri var 199 TL. Kadın yumuşak dokulu sporcu üst giyim geliyor. Small'dan X large'a kadar bedenleri mevcut 249 TL. Kadın sporcu taytı geliyor 149 TL. Saklama kabı geliyor dörtlü 59,50. Paşabahçe Allegra kahve yanı bardağı altılısı geliyor 149 TL. Paşabahçe Madlen ayaklı servis tabağı geliyor kare 24 santim büyüklüğünde 299 TL. Efendim yine Paşabahçe'den İrem çay bardağı seti geliyor altılı 99,50. Paşabahçe tereyağlık geliyor 109 TL. Altın fileli porselen fincan takımı geliyor 12 parça 549 TL. Efendim çok enteresan bir ürün geliyor. Borosilikat burç desenli sihirli kupalar geliyor. Sıcak suda bu kupalar renk değiştiriyor ve burçlara özel desenleri var. Her bir bardağın fiyatı ise 39,50. Efendim paslanmaz çelikten has cevher kulplu orta boy çaydanlık geliyor 979 TL. Acem porselen çay tabağı altlığı geliyor 44,50. Kulplu tepsiler geliyor. Farklı renk ve desenleri mevcut 84,50. Metal yemek taşıma kabı geliyor. Çelik iç haznesi ve plastik dış haznesi var. Kapak kısmında da paslanmaz çelik çatal ve kaşık var. Fiyatı ise 449 TL. Manuel doğrayıcı geliyor 249 TL. Kızartma tenceresi geliyor 22 santim 399 TL. Cam sprey yağlık geliyor 79,50. Kulplu kesim panosu geliyor 69,50. Salata kurutucusu geliyor 4,5 litre 179 TL. Tek fiyatlı mutfak ürünleri geliyor. Her bir ürünün fiyatı 15 TL. Neler var hemen bakalım. Poşet klipsi var. Çay süzme ve yumurta ayırıcı var. Huni üçlü set var. Çay süzgeci var. Tırtıl kurabiye aparatı var. Devam ediyorum. Lavabo süzgeci var. Altılı baharat kaşığı var. Düz soyacak var. Her biri 15 TL. Desenli matara geliyor 40 TL. Hobi kutusu geliyor 40 TL.
Saklama kabı çeşitleri geliyor. 25 TL adet fiyatı. Soyacak ve bıçak çeşitleri gelecek. Mutfak bıçağı, et bıçağı, soyacak gelecek. Adet fiyatı 79,50. İki katlı organizer geliyor 139 TL. Şef bıçağı geliyor 19 santim 120 TL. Rock markasının üçlü makas seti geliyor 109 TL. Karartma fon perde geliyor 145'e 250 santim büyüklüğünde, farklı renkleri de olacak 249 TL. Bebek soket çorap geliyor üçlü 1-3 yaş arası 45 TL üçlü fiyatı. Juno erkek kalın taban terlik geliyor 41-45 numarası arası mevcut 129 TL. Yine Juno kadın kalın tabanlı terlik geliyor bu sefer 38, 39, 40 numarası mevcut 129 TL. Katlanabilir mini masa geliyor, tenis masası, 2 adet raket ve top da var 4999 TL. Koşu ve yürüyüş bandı geliyor. LCD LED ekranlı, ultra sessiz ve ultra inceymiş. Dahili hoparlörü varmış. Bluetooth'lu akıllı uygulamayla da kullanılabiliyormuş. Bence inanılmaz güzel özellikleri var. Fiyatı da çok uygun. 6990 TL. Eliptik bisiklet geliyor. Yine LED ekranı var. Ayarlanabilir selesi var. Ayakta veya oturarak kullanma imkanınız mevcut. 6729 TL. Spor istasyonu geliyor. 45 kilo ağırlık plakası ve harici 15 kilo plaka eklenebiliyormuş. Kolay kullanımlıymış. 11.899 TL. Spin Bike geliyor. Sessiz sürüş sistemi var. Telefon tutacağı var. Keçe fren sistemi var. 4490 TL. Singer'in overlock makinesi geliyor. 3 veya 4 iple aynı anda çalışma imkanı varmış. 7999 yani 8000 TL. Schafer'ın Profesör Master Stand mikseri geliyor. 6 kademe hız kontrolü var. LED ekranlı emniyet mekanizması var. 3799 TL. Homend'in çelik çay makinesi geliyor. Su bittiğinde otomatik kapanma özelliği var. 2199 TL. Kiwi'nin elektrikli cezvesi var. 4-5 fincan kapasiteli 269 TL. Efendim Oral-B Easy Clean şarjlı diş fırçası geliyor. 3D temizleme özelliği mevcutmuş. 899 TL. Aprilla markasının kulak ve burun kılı kesme makinesi geliyor. Paslanmaz bıçaklara sahipmiş. 79,50. Pierre Cardin erkek bakım seti geliyor. 799 TL. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi geliyor. Kanepeleri, halıları, kilimleri, araba içlerini ve döşemeleri temizlemek için idealmiş. 2899 TL. Samsung süpürge geliyor. 2,5 litrelik toz haznesi var. 4299 TL. English Home'un Multi Blender seti geliyor. 4 bıçaklı paslanmaz çelik bir blender, paslanmaz çelik mikser aksesuarları var. 1899 TL. Schafer'ın saç kurutma makinesi geliyor. 749 TL. Kiwi şarjlı epilasyon cihazı geliyor. Dayanıklı 32 adet cımbızı mevcutmuş. 459 TL. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi geliyor. 375 TL. Otomobiller için termos geliyor 32 litre. Kapağında da kapak kısmında yani 4 kişilik bardak koyma alanı mevcut.
1199 TL. Piknik ürünlerine geçtik şimdi de. Piknik termosu geliyor 15 litre, musluklu içecek saklama özelliği var 399 TL. Efendim 4 bölmeli baharatlık geliyor, dışarıda piknik alanlarında kullanım için 20 TL adet fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası geliyor 20 litre, oldukça renkli 249 TL. Desenli termos geliyor 1 litre hacmi var 179 TL. Piknik seti geliyor 32 parça 179 TL plastik. Katlanabilir piknik sepeti geliyor. Kapağı da sehpa oluyor. Gördüğünüz gibi önde bir kapağı var ve sehpa, mini bir sehpa oluyor. 21 litrede kapasitesi var 449 TL. İzolasyonlu piknik çantası var yine 20 litre farklı desenlerde 399 TL. Onvo markasının 32 inçlik HD Google TV'si var. Ultra ince olarak geçiyor. Sesli komutla kullanılabiliyor. 5999 TL. Piranha'nın süper hızlı şarj aleti geliyor 249 TL. Piranha'nın USB şarj kablosu geliyor 79.50. GoSmart'ın Bluetooth kulaklığı geliyor. Mikrofon ve Android telefonlarla uyumlu 299 TL. SEG markasının 4 programlı bulaşık makinesi geliyor. 12 kişilik yıkama kapasitesi var 9799 TL. Regal marka büro tipi buzdolabı geliyor. Değiştirilebilir kapı yönü var ve 2 yıl Vestel garantisi mevcut. 89 litre net hacmi var 6999 TL. Yine SEG markasının 9 kilogramlık 1000 devirlik çamaşır makinesi geliyor. 15 programlı ve sessiz motoru varmış 12.499 TL. SEG markasının No Frost buzdolabı geliyor. 451 litre net hacmi 18.999 TL. Volta'nın 3 tekerlekli mopedi geliyor. Rahat ve sırt dayamalı koltukları, dijital hız göstergesi var. 69.990 TL. Apeç'in elektrikli mopedi geliyor. Ultra sessiz bir ürünmüş. Uzun menzil sağlayan aküleri varmış. 26.990 TL. Yine Onvo'nun 75 inçlik Ultra HD Google televizyonu geliyor. Ultra ince, bu da sesli komutla kullanılabiliyor. 29.999 TL. High Level'ın 58 inçlik 4K Ultra televizyonu geliyor. Vestel garantisi mevcut 15.999 TL. Şimdi evcil hayvanlar için ürünlere geçtik. Dream Cat kedi kumu geliyor 10 litre, Marsinya sabunlu ve pudralısı 159 adet fiyatı. King biftekli yetişkin kedi maması geliyor 1.2 kilogram 99.50. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor. Hayvanları daha fazla su içmeye teşvik eden bir ürünmüş. Kiwi'nin bu da 699 TL. Kiwi'nin makaralı 5 metrelik tasması geliyor. Aynı zamanda el feneri, aynı zamanda da kaka torbası haznesi de mevcutmuş 329 TL. Kedi tüyü toplama tarağı geliyor. Masaj etkisi veriyormuş 75 TL. Işıklı plastik kedi top oyuncağı geliyor. Üçlü, 2 adeti zilliymiş, bir adeti de ışıklıymış 75 TL.
Bu hafta A101'de hayvanlar gördüğünüz gibi yaşadı. Fare şekilli evcil hayvan oyuncağı geliyor. Üçlü 49,50. Yine evcil hayvan lazeri geliyor 39,50. Kiwi'nin iki toplu kedi oyun tüneli geliyor 109 TL. Şimdi de çocuklarımız için birçok oyuncak ve eğitici kitaplara geçtik. Zihin geliştiren labirent kitap seti 59,50. Masa ve duvar saati geliyor 175 TL. Çocuklar için bu da. Peluş makyaj ve kalem kutusu geliyor 129 TL. Peluş defter geliyor 96 yaprak 199 TL. Peluş masa kalemliği geliyor 99,50. Oyuncak 224 parça çıt çıt bloklar geliyor 359 TL. Oyuncak çiftlik dünyası geliyor. Sök tak kamyon ve traktör var 269 TL. Efendim oyuncak Batman arabalar geliyor 169 TL. İkili meslek araçları geliyor 139 TL. Doktor seti geliyor efendim 139 TL. Barbie deniz kızı geliyor 249 TL. Sürmeli araçlar geliyor 75 TL. Işıklı süpürge geliyor 299 TL. 18 parça bulaşık seti geliyor 129 TL. Sepet blok seti geliyor 359 TL. Mutfak seti geliyor 249 TL. Hamur kesme makinesi geliyor 169 TL. Bir Barbie ve büyük at oyuncak geliyor 329 TL. Market arabası ve mutfak seti geliyor 375 TL. A101 renklerini de taşıyor bu oyuncak. Çocukların sohbeti için ince belli çay seti geliyor 169 TL. Derin sohbetlerinde onlara eşlik edecek bu oyuncaklar. Efendim 3 Nisan A101 aktüel ürünlerin kataloğu gördüğünüz gibi dolu doluydu, yok yoktu. Çok da güzel indirimler vardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.